Şimdi özdeşlikler ünitemizin devamı olan ve önemli bir konudur sizin için. Yani ikinci ünitenin devamıdır. Tanım ne demişiz? Bilinmeyenlere verilen her sayı değerini sağlayan eşitliklere özdeşlik denir. Buna dikkat et. Önemli özdeşlikler demişiz. Bak altını çiziyorum. Önemli özdeşlikler. Bunlara dikkat edin. Ve hemen hemen her yerde karşınıza çıkabilecek tam kare. Tam kare neymiş bir görelim arkadaşlar. Burada mesela şunu bir açalım. Normal olarak şurası arkadaşlar x artı y'nin parantez karesi verilmiş. Bu şekilde yazılır. Yani şunu yazarken arkadaşlar x artı y aynı parantezden kare varsa, yani tam kare dediği için üstünde iki olduğu için iki defa çarp demektir. Yani şunu şöyle dağılma işlemi özelliğini, para çarpmanın toplama işlemi üzerine dağılma özelliğini kullanırsanız ortak parantez yönteminden hemen x çarpı x, x kare, x çarpı y, x y eder. Buradan da y çarpı x, o da x y eder. X y artı y çarpı y, y kare ettiğini görüyoruz. Ve buradan dikkat edin. Şunlar aynı olduğu için topluyoruz. X kare artı iki x y artı y kare. Sadece burası eksi oldu mu? Şuna dikkat edin arkadaşlar. Şu çok önemli. Bunu böyle açmayı öğreniyorsunuz. Tam kare dediğimizde açılımı bu. Yani burada verilen bir ifadenin açılımı bu. Eğer şurayı eksi kullanmışsa sadece burası önü eksi olacak. Buna dikkat ediyorsunuz. İkisi de aynı şey. Sadece önündeki eksi değişecek. Eksi ise art, artı vermişse artı, eksi ise eksi. Aynı bilgiden gidebiliyorsunuz buradan. Devam edelim. Bunlardan sonuç çıkartmışız arkadaşlar. Az önce şöyle bir şey dedik. Mesela şuradan dikkat edin. Bu nedir? iki. Mesela iki teriminin kareleri toplamı. Her birinin karesinin toplamı demektir. Az önce x kare artı iki xy artı y kare. Bunu bu şekilde, bu neydi? X artı y'nin parantez karesiydi. Siz buradaki sayıyı buraya atarsanız x kare artı y kare eşittir. Burası x artı y'nin parantez karesi eksi iki tane xy elde edersiniz. Yani biz yine tam kareden çıkartıyoruz. Eğer sorarsa bu bilgiyi bu şekilde elde ediyoruz. Tabii ki buradan x artı y elimizde varsa, şuradan x artı y elimizde varsa, x çarpı y varsa yerine yazar. Buradaki bilgileri elde edebiliriz. Aynı şekilde arkadaşlar bu da bizim için eğer açarsak şurada X eksi y'nin parantez karesi demektir. Bunu açarsak x kare eksi iki tane xy artı y kare. Siz burayı bu tarafa atarsanız burası x kare artı y kare eşittir x eksi y'nin parantez karesi artı iki tane xy olarak bulursunuz. Yani bakalım o da doğrudur. Yani burada x eksi y elinizde olacak ve sorulan soruda x çarpı y varsa kareleri toplamdan da gidebilirsiniz. Buradan bu işlemlerde yaptığımız bu işlemde de her ikisini taraf tarafa toplarsak arkadaşlar ya da birbirine eşleme durumuna geçersek kısacası x artı y'nin parantez karesini bulabilmeniz için elinizde x eksi y varsa karesini alacaksınız. Bir de x çarpı y varsa dört ile çarpıp topladığınızda bu sayının açılımını elde edebilirsiniz. Eğer elinizde şey x eksi y'nin parantez karesini istiyorsa tam karesi demek şurada iki olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada x eksi y'nin şuradan dikkat edin, x eksi y'nin parantez karesi verilmiş. Burada düzeltme yaptı, iki de bıraktık. İki sayının toplamı elimizde varsa, çarpımı varsa elimizde böyle bilinmeyen şeklinde yerine yazarsak bunu elde edebiliyoruz. Bir de üç terimlinin mesela üç tane teriminin şeyini verebilir. Tam karesini verebilir. X, Y, Z'nin açılımını isteyebilir. Buradaki sayıların her birinin karesini alıyorsunuz bu şekilde. Sonra artı diyorsunuz iki çarpı verilen sayıların ikişer çarpımı. Örneğin x çarpı y var. Y çarpı z var. Y çarpı z burada var. Bir de x çarpı z gerekli. Bakıyorum x çarpı z de var burada. Açılımına dikkat etmeniz lazım. Bunlar özel açılımlardır. Dikkat etmeniz lazım. Devam ediyoruz. Şimdi burada bir örnek vermişiz. İşte açılımını görelim. Beraber vermişiz. Artık burada açıklamasını net göstermişiz. Burada tekrar yazayım siz görün. X eksi ikinin pardon x eksi ikinin parantez karesi olacak. Yani verilen parantezden iki defa yan yana çarptığınızda arkadaşlar şu şekilde x çarpı x x kare olacak. X çarpı eksi iki eksi iki x olacak. Eksi iki çarpı x o da eksi iki x olacak. iki kere iki dört, eksi ile eksinin çarpımı o da artı dört olacak. Yani burayı düzenlersek dikkat edin. X kare topladım eksi dört x topladım artı dört, dikkat edin hepsi gözüküyor. Buradaki çalışma zaten net size verilmiş arkadaşlar. Açık bir şekilde yazmışız zaten. Buradan da aynı şekilde biz artık direkt verilmiş x artı beşin parantez karesini direkt açıyorum size daha rahat görebilmeniz için. Burası da x artı beş. Hemen açarken normal okulda öğrendiğiniz, ilkokulda hatta öğrendiğiniz, eğer aklınızda kalmışsa bilgiler. Kalmamışsa da zaten size hatırlatıyoruz. Çarpmanın toplama üzerine dağılma işleminden gidin daha rahat. X çarpı x, x kare. Şurası x çarpı beş, beş x. Buradan da beş çarpı x o da beş x eder.
Ondan sonra beş kere beş yirmi beş. Şunlar aynı türden olanları topluyoruz arkadaşlar. Burası x kare artı on x artı yirmi beş olacak arkadaşlar. Zaten altta da burada açık şekilde yazmışız. Bunlara dikkat ediyorsunuz. Devam ediyoruz. Kendimiz bu sefer birkaç örnek verip bu tam kare açılımlarını bir öğrenelim. Mesela diyelim ki şurası iki x eksi birin açılımını görelim. Karesi. Hemen nasıl yapacağım? Şurası diyeceğim ki iki x eksi bir çarpı iki x eksi bir. Yani tab verilen parantezde, şöyle verilen bu parantezden iki defa çarp demektir. Hemen çarpıyoruz şunu şununla, şunu şununla, şunu da bununla tek tek açacağız. Bakalım. Dikkat edin. iki x çarpı iki x dört tane x kare eder. iki x çarpı eksi bir eksi iki x eder. Buradan da devam ediyorum. Diğer terime geçiyorum. Eksi iki x eksi bir ile eksi birin çarpımı artı bir eder. Topluyorum buradan. dört tane x kare burada var. Şu ikisinin toplamı eksi iki x'lerin toplamı eksi dört x artı birim de var. Demek ki cevabımız ne olacak burada? dört x kare eksi dört x artı bir. Diyelim burası x eksi hatta üç x eksi yedi olsun. Bunu da biz beraber açalım. Desin ki burası üç x eksi yedinin parantez açılımlarını, karesinin açılımını yapıyoruz. Parantezden iki defa yazıyoruz. Ve çarpıyoruz. Yine çarpalım. Elimiz alışsın bunlara. Bu şekilde hemen yaptığımızda arkadaşlar üç x çarpı üç x dokuz tane x kare eder. üç x çarpı yedi x şey yedi yirmi bir eksi de var önünde, eksi yirmi bir x eder. Aynı şekilde eksi yedi çarpı üç eksi yirmi bir yanına eksinizi yazın. Eksi yedi ile eksi yedinin çarpımı kırk dokuz eder. Bu şekilde açılıyor. Hemen bunların düzenlemesini yaptığımızda dokuz x kare arkadaşlar açılımı eksi yirmi bir, eksi yirmi bir daha eksi kırk iki tane yanında x var artı kırk dokuz. Demek ki açılımı bu olacak arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Şuradan desin ki iki x eksi ne olsun arkadaşlar? üç tane y olsun. Bu sefer y'li verelim. Aç, açılımını yapalım. Şimdi buradan açarken yine aynı mantık. iki tane x eksi iki tane y, üç tane y çarpı iki tane x art eksi üç tane y şeklinde yazıyorsunuz. Çarpalım. iki x çarpı iki x arkadaşlar böyle çarpıyorsunuz üstünden. Hemen bunu da artık gösteriyorum buradan. Bu çarpı. üç var orada.
Çarpıyoruz bunları. iki x çarpı iki x dört tane x kare eder. Buradan da iki x çarpı eksi üç y eksi altı tane xy edecek. Bunu çarptığımızda eksi iki var burada, artı iki var. Eksi iki y ile artı iki x'i çarparsak artı şey eksi dört tane xy eder. Şuradan da eksi burası üçte altı edecek. Düzeltiyoruz burayı arkadaşlar. Eksi üç y ile iki x'i çarptığımızda burası eksi altı xy edecek. Eksi üç y ile eksi üç y'nin çarpımı burada da dokuz tane y kare edecek çarparsak. Bunlar arkadaşlar dört tane x kare. Bunları bir toplayalım. Eksi altı eksi altı da eksi on iki tane xy artı dokuz tane y kare şeklinde göstereceksiniz. Buradan diyelim. Şöyle bir şey olsun. X eksi mesela bir bölü ikinin parantez karesi. İlla yani tam sayılarla vermek zorunda değil. Artık eliniz alışsın arkadaşlar. Dikkat edin, tam karelerden birincinin buraya birinci diyelim. Buraya ikinci diyelim. Birincinin karesi çıktı. İkincinin karesi çıktı. Ve bir ile bir ile ikinin çarpımının ikişer katı. Biz artık öyle gideceğiz. Birincinin karesi, buna birinci diyoruz. X eksi bir bölü ikinin parantez karesi bize verilmiş. Artık elimiz alışsın. Buna birinci diyelim. Buna ikinci diyelim. Yani birinci x'tir. X kare. Arada eksi var yazıyoruz. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı diyoruz. Yani iki çarpı x çarpı bir bölü iki çarpı ikincinin karesi. Yani eksi görmeden bir bölü ikinin karesi ne ediyor? bir bölü dört. Zaten bir eksinin karesi de artı edecek arkadaşlar. Şuradan bunu yok ettiğimde burası ne eder? X kare eksi x artı bir bölü dört ettiğini görüyorsun. Demek ki bunun açılımı da bu olacak. Bazen bize soruluyor ve çoğu yerlerde de bize örnek gelecek.